Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videosu nasıl çekilir ikinci serisindeyiz. Geçen serisini izlemediyseniz eğer i butonuna koyacağım, oradan izleyin. Evet gençler, niye bir daha çekiyorsun diyorsanız bu videoda daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım nasıl videonun izleneceği, nasıl video çekmeniz ve hangi ekran kaydediciyi kullanacağınızı göstereceğim. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Evet gençler, ilk öncelikle kendinize ilk adım olarak kendinize güzel bir ekran kaydedici bulun. Benim kaydettiğim TikTok videolarını, YouTube videolarını kaydettiğim ekran kaydedicim Az Screen Recorder. Ekranın önünde duruyor şu an şu gösterdiğim. Az Screen Recorder. İlk önce kendinize ekran kaydedici bulun doğru düzgün. Evet gençler, şimdi TikTok'tan ses seçmeye geldik. Şimdi ilk öncelikle kaydedilen sesler var. Bir de keşfetten bulduğunuz sizin kendi sesleriniz var. Keşfette gördüğünüz sesleri kullanmak var. Bakın şimdi gençler. Benim kaydettiğim sesler burada. Şuraya giriyorsunuz. Sesler kısmına geliyorsunuz. Bakın gençler, bunların hepsini ben önceden kaydetmişim. TikTok videolarında kullanıyorum. Şimdi siz nasıl ses kaydedersiniz onu göstereceğim ilk öncelikle. Kendi videoma gireyim şuradan. Bu videonun sesini kaydetmişim. Kendi sesimle bir video. Bakın gençler. Geliyorum. Bu da böyle değil. Bakın gençler, şuraya geliyorsunuz. Şu alt kısımda orijinal ses kısmı var. Şurada yuvarlak benim resmim var alt kısımda. Oraya basıyorsunuz. Bastınız mı? Bakın şurada favorilere ekle kısmı var. Oraya tıkladığınız zaman ses en üste gider sizin kaydedilenler kısmında. Şuraya geliyorsunuz. Sesler kısmına basıyorsunuz. Bakın daha demin kaydettiğim ses burada. Eğer burada olmasını istemiyorsanız da favoriden eklendi kısmını kaldırıyorsunuz. Kalkıyor. Şöyle yaptığınız zaman gidiyor. Şimdi istediğimiz bir tane sesi seçelim. Ben Furkan'ın yeni attığı videonun aynısını yapacağım. Bu sesi seçiyorum. Diyorum.
Kapalıymış. Artık açık.
Evet gençler, geldik en zor kısma. Video çekme. Şimdi sese uyumlu video çekmek var gençler. Sesi nasılsa ona göre video çekiyorsunuz ve video izleniyor TikTok'ta. Şimdi ilk öncelikle bir tane dostluk maçı açıyoruz. Dostluk maçı açtık. Hesaplaşma veya futbol, videonuza göre oyun modunuzu seçiyorsunuz. Ben hesaplaşma seçeceğim. Haritada fark ediyor gençler hangi haritaya göre. Bakacağım şimdi haritalara. Bakalım hangisi. Bulabilirsek eğer.
Burası gençler sanırım. Yok, evet. Burası. Burayı açıyoruz ve yanımıza bir kişi alıyoruz. Tabii sizin arkadaşınız yoksa tek kişilik video da çekebilirsiniz veya TikTok'ta şöyle videolar da geziniyor. Gol attığınız videoları atıyorlar bazıları ama onlar az izleniyor, haberiniz olsun. Kurgu videoları daha çok izleniyor. Emirhan'ı davet edelim. Gelirse tabii. Gelmedi, başka birini davet edelim. Kimi? Dragon'u davet edelim. Her neyse gençler, ben birini davet edeyim, video konusunu anlatayım, ondan sonra devam edelim. Evet gençler, şu an yanıma bir kişi aldım. Davet ettim, video konusunu anlattım. Beni bekliyor şu an, hazır veriyorum. Verdim hazır. En zor zaten video çekmek. Botlarla uğraşıyorsun 10 saat. Aha, bedava bot. Geberttim. İnşallah ölmez. Sohbeti kapattım yazı yazmasın diye arkadaş. Çok yazı yazıyor. Şunu gebertelim. Öldü. İnşallah ölmemiştir. Aha, yanlışlıkla ulti bastım lan. Ölmemiş. Ölmemiş, sıkıntı yok. Bir dakika dur. Tek yedi. Çok iyi ya. Çok güzel ya. Ulan direkt tek yedi ya. 11 jeton olunca. Ulan söveceğim sövmüyorum ya. Bu ne ya? Şansımı. Yükü de aldı hain bul. Geberttim. Botlar kadar sıkıntı yaratan bir şey görmedim ben ya. Video çekerken en büyük sıkıntı botlar. Ondan sonra telefonun donması ve kasması. Öldürdü iyi bari.
Okey, dur az. Rahat dur biraz, bekle. Telefon dondu yine bakın. Her neyse tamam, şimdi bir tane vurayım şuna. Şuraya geçeyim ben. Dur. Okey. At duvarı. Bir dakika bekleyelim biraz. Şimdi kıralım. Tamamdır diyor. Sportu keselim şöyle hızlıca. Evet gençler, şimdi size nasıl montaj yapılır onu göstereceğim. İlk önce InShot'a giriyoruz. Önünüzde gördüğünüz program. Basıyoruz uygulama. Şimdi ben videoyu kısalttım. Siz baş kısımları geçtim. Orası kolay. Artı tuşuna basıp video kısmına girip oradan ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. İlk öncelikle videonun üstüne tıklıyoruz. Alt kısımda videonun sesi var. Bunu sıfıra indiriyoruz. Yani hiç ses gelmeyecek. Sonra kenarda hız, kırp, döndür, ters çevir, kopyala var. Kopyalaya bastığınız zaman videoyu bir daha şey yapıyor, kopyalıyor. Ters çeviri bilmiyorum. Döndürü de bilmiyorum. Hızı hızlandırıyor, yavaşlandırıyor. Kırp da videoyu kısaltıyor. Şimdi gençler buradan geliyoruz. Ayarlıyoruz videoyu. Vurdum. Ama sesi lazım ilk önce. Bakın ben size TikTok'tan mesela ilk önce montajlamak için gereken sesi lazım. TikTok'a gidip TikTok'a giriyorsunuz. Açılırsa eğer. Kapatalım şunu. Geliyorsunuz. Kullanacağınız ses var ya. Giriyorsunuz işte kaydedilenler kısmına, daha önce göstermiştim. Kullanacağınız sesi seçiyorsunuz. Şuna. Sonra bundan herhangi bir video indiriyorsunuz. Video indirme kısmında şurası. Videoyu kaydet diyorsunuz.
Sonra TikTok'u kapatıyorsunuz. Yeniden montaj programına geliyorsunuz. Ondan sonra müzik kısmına parçalar kısmına basıyorsunuz. Video ses ayıkla var bakın. Basıyorsunuz. İstediğiniz videonun sesini kullanabiliyorsunuz buradan. Basıyorsunuz. Ben şimdi daha deminki kaydettiğim videonun sesini kullanacağım. Buna basıyorum. Bakın.
Kapı kapalıymış.
Bir dakika şöyle.
Kapı kapalıymış.
Bakın gördüğünüz gibi ses geldi. Şimdi ayarlayacağız. Montajlayacağız. Buradan böyle hop. Şöyle yapalım.
Kapı kapalıymış. Artık
Biraz daha kısmamız lazım baştan. Sesin uyumlu olması için.
kapı kapalıymış.
Biraz geç fazla oldu. Bir dakika.
Artık
Az daha geriye alıyoruz kırp kısmından. Tam sesi uyumlu yapacağız.
kapı kapalıymış. Artık açık.
Durun bir dakika. Az daha geri alırsak olacak. Ne kadar geri alayım? Tamam. Şuraları kapatalım. Şöyle tamamdır. Biraz uzun tutalım.
Kapı kapalıymış. Artık
Bir dakika, biraz daha geri almamız lazım sanırım. Yok pardon.
kapı kapalıymış. Artık açık.
Tamam bir dakika. Şimdi biraz daha bu kısmı uzattığımız zaman olacak. Şimdi gençler bakın.
Kapı kapalıymış.
Buraya vurdu. Artık açık.
Artık açık.
Şimdi şurayı tam böleceğiz böyle. Tam sen misin ilacım dediği kısmı bölüyoruz. Böl kısmı da videoyu ortadan ikiye bölebiliyorsunuz. Yani nereden bölmek isterseniz. Basıyorsunuz. Video ortadan ikiye bölündü. Gördüğünüz gibi bakın ortada bir tane çizgi var. Şimdi tuval kısmı var gençler. Buradan videoyu yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz. Ben yakınlaştıracağım. Yakınlaştırdım. Sonra bir tane efekt ekleyelim şöyle. Değişik bir efekt olsun. Filtre de olabilir. Bir dakika. Şuralarda bir tane filtre var doğru düzgün. Bir dakika dur. Hangisiydi ki o? Hatırlamıyorum, boş ver ya. Ben onu bulayım, ondan sonra devam edin. Gençler efekti buldum şimdi, bakın ismi Neon. Bunu kullanıyoruz. Ondan sonra videomuz bitti. Tamamen şöyle bir video izleyelim.
Kapı kapalıymış. Artık açık.
Bu kadar. Biraz fazla olmuş son kısmı.
Tamamdır, okey.
Artık açık.
Bu kadar gençler. Sonra şu köşede kaydet kısmı var. Oraya basıyorsunuz. Başlatılıyor diyor. Evet, başladı. Bunu kaydediyorsunuz işte gençler. Kaydettikten sonra TikTok'a yükleme kısmını göstereceğim. Evet gençler, daha demin InShot ile, yani başka bir uygulamayla montajlamıştık. Şimdi TikTok'un kendi montajıyla montajlayacağız. Yani kendi içinde olan videoyu yüklerken montajlama şeyiyle. Şimdi gençler alt kısımda sesler var. Size tek tek anlatacağım. Ses kısmına girdiğiniz zaman videoyu gösterdiğim gibi ses ekleyebiliyorsunuz. Bakın buradaki sesi. Bakın şöyle.
Artık açık.
Tamam, bunu durduralım mı? Durdurulmuyor bu. O zaman sesi kaldıralım. Gördüğünüz gibi ses buradan ekleniyor alt kısımdan. İptale basalım şu köşeden de. Şu alt kısımdan da iptal edebiliyorsunuz. İptal ettim. Sesler kısmını kapatıyoruz. Şimdi efektler kısmı var. Aslında burası oyunu çok fazla ilgilendirmiyor ama ben de bilmiyorum zaten çok fazla efektleri. Burayı siz kendiniz bakarsınız. Oyunla ilgili çok fazla ilgilendirmiyor. Burada yazı yazabiliyorsunuz. A'ya bastığınız zaman şuradan. Şöyle yazı yazabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere. Buraya veya büyüklüğünü de böyle ayarlayabiliyorsunuz. Kocaman, küçük. Şimdi ise yazının ne zaman çıkacağını da ayarlayabiliyorsunuz. Düzenle kısmına gelelim. Bakın. Süreyi ayarla yazıyor. Nasıl anlatayım? Bir saniye mesela diyelim videonuzun bir saniye boyunca yazı olmasın. Ondan sonra yazı gelsin diyorsunuz. Şu kenardan tutuyorsunuz. Bakın alt kısımda gözüküyor zaten kaç saniye olmayacağı. Bakın başta 2 saniye yazı olmayacak. Sonra yazı gelecek. Evet gençler, böyle şimdi çıkartmalar var işte, emojiye bildiğimiz. Emojiler, yazılar, değişik şeyler. Buralara çok fazla bakmadıydım. Seslendirme var. Ses efektleri var. Filtreler var. Filtreleri biliyorsunuz. Şuradan ses şeyi var. Orijinal ses. Yani videonun kendi sesi. Bunu sıfır yapın. Eklenti sesi full yapın. Şu an ses olmadığı için eklenti o yüzden şey olmuyor. Ondan sonra sonraki kısmına geliyoruz. Bastıktan sonra bekliyoruz açılmasını. TikTok biraz geç yapıyor ya da benim telefonum yavaş.
Evet gençler, şimdi burada etiket kısımları var. Bakın benim kullandığım etiketler Supercell, Brawl Stars, bir de şu alt kısımda keşfet olması lazım. Keşfet. Bu üç etiketi kullanıyorum. Sonra şuraya başa açıklama yazıyorum. Bilmem ne işte, bilmem ne bilmem ne yazın gitsin. Açıklama, videoya göre açıklama yazın. Yayınlaya bastığınız zaman gençler, yayınlaya basıyorsunuz. Yukarıdaki kısımda hatta basayım, inşallah video gitmez. Çünkü sallama video. Kapat şu videoyu. Bakın gençler, köşede üst tarafta video yükleniyor gördüğünüz gibi. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim. Çıkalım TikTok'tan. Çıkıp girdiğiniz zaman veya video yüklenirken çıkarsanız videonuz yüklenmez, haberiniz olsun. Yani video TikTok yüklenmez, şuraya atar videonuzu. Bakın şu taslak kısımlarını atar. Şurada gördüğünüz gibi video başında zaten ekran. Bakın şu yaptığımız video. Üstüne tıklayıp girebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi yayınlaya bastığınız zaman yayınlar. Taslaklara bastığınız zaman da sonraki veya ne zaman atmak isterseniz o zaman atarsınız. Bende şu an bir tane taslak var. Bir tane atılacak video duruyor. Onu da atarım yakında. Evet gençler, bu kadardı. Başka bir şey kalmadı sanırım TikTok'la ilgili. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.